Selamünaleyküm Agane Gaming izleyenleri. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda, Redmi ve Poco telefonlarda bazılarında var. Ama gene bayağı bir cihazlı var arkadaşlar. Bellek uzantısını nasıl açarız onu göstereceğim. Bu bellek uzantısı nedir? Ekstra RAM takviyesi arkadaşlar. Bu depolama alanından feda ederek bunu RAM'e dönüştürüyor arkadaşlar. Cihazın kendi özelliği tamamen. Bunun için ayarlara girelim. Ben de şu an Redmi Note 10 Pro'dan yapacağım bu işlemi. Ben de zaten açık, size göstereceğim sadece. Bellek uzantısı yazıyor arkadaşlar. Buna tıklayın. Burada depolama alanını işgal ederek gördüğünüz gibi yazı var. 2 GB RAM ekle diyor. Bunu kapalı olacaktır size. Bunu açacaksınız. Cihazı yeniden başlat diyecek. Yeniden başlat dersiniz. Şu an kapamış oldum sanırsam aslında ben de. Sonra tekrar açarım, önemli değil. Yeniden başlattığımda gidecektir. Onun dışında size göstereyim şuradan arkadaşlar. Tam özelliklere bakalım. Nerede? Burada. Gördüğünüz gibi 6 GB base ana RAM'imiz var. Yanına 2 GB destek RAM'imiz var arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bana destek için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada Discord sunucumuza moderatör arıyoruz. Gelip başvuru yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.